Tüm herkese selamlar.
Selamlar.
Kanal videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber Cemre Solmaz'ın saçını boyayacağız ve ona makyajlar yapacağız. Ve peki ya hangi uygulamadan yapacağız? Şurada gördüğünüz göz uygulamasından bunların hepsini gerçekleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar buradan fan hesabı bir defter açtık. Hemen artıya tıkladık. Şimdi bir resim seçmem gerekiyor. Ben burada hemen Cemre Solmaz'ın <laughs> konuşamadım. Resmini seçtim. Şimdi Cemre Solmaz'ın saçını boyayacağım ama ilk önce büyütmem lazım. Saçını hangi rengi boyayalım?
Bence arkadaşlar benim mor yakışır diye biliyorum.
Mo olsun mu?
Çünkü Cemre Solmaz'a en yakışan renk mor.
Canım konuşmuyor.
Gördüğünüz gibi şöyle boyamaya başladım.
Dedim arkadaşlar, Cemre Solmaz'a en yakışan renk mor.
Tamamdır. Hatta altlarına bir azıcık siyahlık ekledik mi? Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar harika bir biçimde boyuyorum. Arkadaşlar bizim bir tane daha YouTuber arkadaşımız vardı. Böyle o da fenomenlerin saçını boyuyordu. Biz de yapmaya karar verdik. YouTuber'ımızın adı Beren Özanlı. Ve arkadaşlar hemen abone olabilirsiniz. Güzel bir kanal.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi güzelce boyuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şöyle dikkat. Her saç telini boyadık.
Ablam ben konuşuyor.
Evet.
Arkadaşlar bana bakın.
Şimdi arkadaşlar şimdi de büyütüp bakacağız. Aa bakın.
Bakın şöyle yarısını boyadık. Şimdi hemen diğer yarısını hızlıca geçiş yapıyorum.
Arkadaşlar şu an belki o da yaptığımız kişi de istiyorsam onu buradan
İzleyemez bence. Fazla bizim kanalımızı bulacağını sanmıyorum.
Evet, kelimesi.
işte bence.
Evet, abi bak tamam.
Fazla inanmıyorum ama her neyse arkadaşlar hemen boyamaya devam edeyim.
Ben onu yerimi yapacağım.
Evet arkadaşlar.
Valla işlerse çok mutlu olacağım.
Arkadaşlar hem de bu doğru yüzü değil mi abla?
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi boyadım.
Evet.
Şimdi işte alt kısımda işte dediğim gibi de önceden siyaha boyayacağım.
Tamam.
Siyah rengimi seçiyorum.
Zor.
Altlara azıcık siyahlık ekliyorum.
Evet, bence bu da yakışmış olur. Vay, çok bayıldım.
Evet arkadaşlar çok güzel oldu.
Şu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi ona makyaj
Şimdi
Evet
yapacağım.
abla
Mesela farını da azıcık da mor yapacağım.
mesela.
Ama açık bir mor rengi kullanacağım.
Evet tamam.
bence birazcık kapalı ya.
Bu pembe abla.
Arkadaşlar çok güzel yaptım yalnız farı. Kendime bile bu kadar güzel far yapamam.
Ama pembe.
Bakın.
Ama çünkü bu bir ünlünün resmi olduğu için bu ifade kendini güzel olduğu için.
Arkadaşlar şimdi de kaşlarını biraz siyahlattım. Nedense.
Evet. Ay, biraz
Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar dudağını da mor <laughs> yapmak istiyorum.
Neden böyle yapıyor?
Şöyle gördüğünüz gibi kırmızıdan çıktı.
Aa bak, gerçek dudak rengi gibi oldu bana. Öyle geliyor.
Evet bana da.
Bakın arkadaşlar bu şekilde Cemre Solmaz'ımızı yeniledik.
Abi abla.
Şimdi bunu kaydedelim. Evet arkadaşlar, sonraki videoda sence biz kimi makyaj yapalım ve hangi renkte yapalım? Cemre Solmaz'ı mor yaptık. Yorumlara yazın. Görüşmek üzere.